Kolay gelsin arkadaşlar.
Burada yaş pasta bölümümüz başkanım.
Gayet hijyenik, temiz fiziki koşullarda hakikaten yani sağlıklı ve katkı maddesi olmayan e, güzel ürünler üretiliyor.
Ürünlerimizi demin sevkiyata gönderdik. Bilmiyorum.
Bunlar üzerine çikolata mı dökülüyor?
Evet, daha bu şekilde şekil.
Bu renklerde katkı maddesi var mı?
Katkı maddesi yok.
Yok değil mi? Çikolata.
Çikolata.
Evet. Yani katkı maddesi kullanmıyoruz.
Katkı maddesi
Yani çok önemli.
Yenmeyecek bir ürün yok başkanım üstünde.
Yok. Şu renkler de dahil değil mi?
Evet. Dolu.
Pişmeye gidecek.
Evet. Baklava ve diğer çeşitlerimiz.
Kolay gelsin. Baklavayı siz bunu neyle açıyorsunuz?
Makine.
Makineyle.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Yok.
Başkanım hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Yok içerisi başkanım.
Hadi kolay gelsin.
Boruyu da gelecek başkanım. Ama aşağıya
Çıkarın.
Malatya'mızda çölyak hastalarımıza e, ekmek ihtiyacını karşılamak ve pasta ihtiyacını karşılamak için bugünden itibaren belli bir noktada hizmet vermekteyiz. Özellikle imalatlarımız bugün itibariyle ekmek ve pasta olacaktır. Başkanımıza katkılarından dolayı çok teşekkür ederiz.
Sayın Başkanım, iki bin yirmi depreminden hemen sonra bizlere bir talimatınız olmuştu. Şehrimizde büyük bir felaket yaşandığında bölgemizin ekmek ve yemek ihtiyacını karşılayacak bir tesis yapalım diye. Bizler de talimatlarınız doğrultusunda şehrimizin ekmek ve yemek fabrikası projesi çalışmalarını başlatmıştık. Bina inşaat alanımız yaklaşık on bin metrekare kapalı alanı var. üç kattan oluşuyor. Zemin katta yemek fabrikamız, birinci katta da ekmek fabrikamız bulunmakta. Biliyorsunuz Meksaş fabrikamız da depremle zarar görmüştü. Depremden hemen sonra bütün oradaki tesislerimizin tamamı kapatılarak burada ek, ekmek üretimine ve yemek üretimine başlandı. Burada yemek üretimi hem Kızılay'ımızın hem diğer kuruluşların şehrimizdeki depremzedelerin yemek ihtiyaçlarının karşılanması için faaliyet göstermekte. Bu tesisimiz modern. Bir ihtiyaç duyulduğu zaman bir milyon yemek ve bir milyon ekmek üretim kapasitesine sahip. E, tabii bu da e, bütün sadece ilimizin değil bölgemizdeki e, ihtiyacı karşılayabilecek niteliktedir.
Öncelikle belediye başkanım sizlere çok teşekkür ediyoruz. Çölyak hastalarının sesini duydunuz, duyarlı davrandınız. altı Şubat depreminde çölyaklar çok sıkıntı çekti. Yani normal kişiler ekmekleri yiyebiliyorlar ama bizler her şeyi yiyemediğimiz için çok sıkıntı çektik. Öncelikle tüm çölyak hastaları adına sizlere çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, böyle bir emek verdiniz. Bizlerin sesini duyurduğunuz için çok teşekkür ediyorum.
Sizlere de afiyet olsun.
Sağ olun.
Ekmek ve yemek fabrikamızın yapmış olduğu çalışmaları yerinde görmek, hamurhaneleri, fırınları ve çölyak hastaları için yapılan glutensiz ekmek ve e, besin türevlerini nerede, ne, ne şekilde, hangi şartlarda üretildiğini yerinde görüp incelemek için buraya geldik. Günde bir milyon yemek, günde bir milyon ekmek üretilebilecek kapasitede. Yani sadece şehirde değil, bölgeye hitap edebilecek bir kapasitede. Hakikaten altı Şubat depremiyle de hemen burada hem ekmek hem yemek üretimine başlanıldı. Tabii glutensiz ekmek üretimi noktasında çölyak hastalarının bize taleplerini de bu e, manada yerine getirerek hemen ayrı bir alanı glutensiz e, ekmek üretilmesi, pasta, tatlı ve benzeri besin türevlerinin üretilmesi noktasında da talimatlarımızı verdik. Sağ olsun MEGSAŞ Genel Müdürlüğümüz ve çalışanları ilk defa glutensiz ekmekleri ürettiler. Artık Malatya'da bunlar üretilecek. Sadece Malatya'ya değil, bölgedeki çölyak hastalarına da ulaştırılacak. Yani iki tür ekmek üretildi. Bir tanesi böyle bütün, diğeri de top ekmek olmak üzere. Diğer taraftan da sandviç türü tost ekmek üretilmek üzere. Tabii şunu da ifade edeyim. Önümüzdeki süreçte tatlısından, kadayıfından, pastasından, yaş pastasından her türlü e, çölyak hastalarının ihtiyaç duyacağı gıdaların üretilmesi noktasında e, buradaki arkadaşlar gerekli altyapı çalışmalarını yapıyorlar. Şu anda biz zaten U N D P ve SOGEP'le yapmış olduğumuz proje kapsamında da bunun türevlendirilmesi ve çeşitlendirilmesi noktasında da yoğun bir çalışma içerisindeyiz. O projelerimiz muhaceresi içerisinde gerek U N D P olsun gerek SOGEP olsun onlarla birlikte iki bin metre kapalı alan olan en alt katta sadece bu işler üretilecek. Burada sadece Malatya'ya değil bölgemize ve Türkiye'deki bütün çölyak hastalarının ihtiyaçlarını giderecek, onların gıda ihtiyaçlarını temin edeceğiz. Bu çalışmalar yapan MEGSAŞ Genel Müdürümüze, Genel Müdür Yardımcımıza ve çalışan arkadaşlarımıza sonsuz teşekkür ediyorum. Sizlere de hayırlı olsun diyorum.